Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Internet Explorer'ın en büyük sıkıntısı yavaş çalışmasını nasıl ortadan kaldıracağımızı anlatacağım. Tabii ki bu %100 bir çözüm değil. En iyi çözüm Firefox veya Chrome kullanmanız. Ama illaki Internet Explorer kullanmak zorundaysanız, çünkü bazı destek siteler sadece Explorer destekliyor. Mesela bir örnek vereyim. E-Fatura sistemi sadece Explorer üzerinden çalışıyor. Bazı ASP.NET kullanan sitelerde Explorer zorunlu. Internet Explorer'a bağımlılığınız varsa deneyeceğim yöntemler işinize yarayacaktır. Hemen Explorer'ı açıyoruz. Ayarlara tıklıyorum. Buradan internet seçeneklerine tıklıyorum. Buradan programlara tıklıyorum. Buradan eklentileri yönet sekmesine tıklayacağız. Daha kısa bir yolu da var aslında. Direkt açtığım sekmede eklentilere yönet de diyebilirim. Tabii ki bu tarayıcınızın sürümüne göre yerleri farklı olacaktır. Ama bu menü her tarayıcıda, bütün Internet Explorer sürümlerinde mevcut. Sadece yerleri ufak değişikliklere uğradı. Gördüğünüz gibi şu anda benim tarayıcımın çalıştırdığı eklentiler burada. Asıl bizi yavaşlatan kısım da bu. Daha doğrusu tarayıcımızın. Benim bilgisayarımda herhangi bir problem yaratmıyor Explorer ama genel olarak kullanıcıların büyük bir çoğunluğu bunun yavaşlığından şikayetçi. Bunu da gereksiz eklentileri kaldırarak halledebilirsiniz. Office kurduysanız zaten 3-4 tane fazladan eklentiniz olacak ve emin olun hiçbir işinize yaramayan eklentiler. Zaten ben bunları daha önce devre dışı bırakmışım. Peki nasıl devre dışı bırakıyoruz? Örneğin OneNote'a gönder ve OneNote bağlantı notlarını kesinlikle kaldırın. Hiçbir işinize yaramaz. Eğer OneNote kullanmıyorsanız. Şu ana kadar işin doğrusu ben OneNote kullanan bir kullanıcı görmedim. Çok faydalı bir şey değil. Üzerine tıklıyorum. Mesela etkinleştirelim tekrar. Şu anda etkin ikisi de. Sağ alt köşedeki devre dışı bırak sekmesine tıklıyorum. Uyarıyı kabul ediyorum. Gördüğünüz gibi OneNote'un ikisini de kapattı. Başka neyi kapatabiliriz? Java'ya dokunmayın. Java çalışacak. İsterseniz Trend Micro'yu kapatabilirsiniz. Trend Micro tabii ki bulunmak zorunda değil. Trend Micro'dan kastım şu. Antivirüs programınızın veya spyware programınızın tarayıcı eklentisi üzerinden siteleri denetlemek için kurmuş olduğu uzantılar. Ben bunları yararlı buluyorum. Gerçekten birçok siteyi daha giriş yapmadan otomatikman kara listede bulunanları işaretliyor. Yani şöyle diyeyim, işaretlediği 100 siteden belki 3 ya da 4 tanesi gerçekten gereksiz yere işaretlenmiş oluyor. Diğer %90-95 oranında faydalı. Tavsiyem sizin de bu Trend Micro veya Kaspersky'ın da var. Bildiğim kadarıyla Avira'nın var. Bunları kapatmayın. İşinize yarayacaktır.
Diğeri Shockwave Flash tabii ki olmazsa olmazımız, o da aktif olacak. Office'in diğer eklentilerin hepsini devre dışı bırakabilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı eklentiler değil. Belki yılda bir kere kullanacağınız eklenti, eğer o da işinize yararsa açarsınız. Bunların hiçbiri kullanılan şeyler değil. Hepsini kapatın. ADF PDF Link Helper'ı da kapatabilirsiniz. Bu da kullanılacak bir şey değil. Bu şekilde mesela kapattığınızda burada yükleme süreleri yazıyor. Ben de çok düşük süreler olduğu için sıkıntı yaratmıyor. Siz asıl tarayıcınızın açılışta özellikle yavaşlatan hangi eklenti olduğunu bu şekilde görebilirsiniz. Yükleme zamanına göre sıralarsınız. Şu anda benim mesela 0.1 saniye kazandım. Çünkü Adobe PDF Link Helper'ı kapattığım için. Gezinti sırasında da ne kadar etkilediğini görürsünüz. Trend Micro'nun eklentisi etkiliyor. Sebebi şu, çünkü siz linki tıkladığınız zaman DNS'den gelen cevapta direkt daha önce Trend Micro devreye giriyor. Linki database'inden tarıyor. Eğer olumluysa olumlu şekilde işaretliyor, olumsuzsa olumsuz şekilde işaretliyor. Bundan dolayı bir gecikme yaşatıyor. Ama ben bu gecikmeye razıyım. Gerçekten çok faydalı. Bilgisayarınızı korumak adına işlevsel bir özellik. O yüzden kapatmamanız taraftarıyım. Anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.